Oranj sevenlerim, size Aymi abiyemizle geldim. Bir saniye şu ışığı düzelteyim. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Nasıl güzel duruyor. Evet, tül sevenler. Bakın bu da simli tül. Hemen şöyle yakından göstereyim. Hani böyle parlayan tül diyelim. Çok sim sim değildir, bilginiz olsun. Yine mezuniyetler, nişanlar, sözler, arkadaşınızın düğünü olur. Kendinizi prenses gibi hissetmek istiyorsanız Aymi abiyemize kesinlikle bir şans vermeniz lazım. Gelecek günlerde bunların renkleri de gelecek inşallah. Şu anda üretimde. Hemen şöyle bakalım yaka kısmına. Yaka kısmımız drapelidir gördüğünüz gibi. Aynı zamanda göğsü ve yaka geliyor ama bence gayet usturuplu. Çok bir kapattırmaya gerek yok. Arka kısmında da sırt ve yaka şeklinde geliyor sırtımız. Ürünümüzün boyu omuzdan itibaren 158 santim. Bakın kaç kat? 1 sayacağım. 2, 3, 4 kat astarıyla birlikte.